Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Gözler'le Merkat Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Valeysat Üniversite haritasındayız. Hızlı bir şekilde ortaya doğru gideceğim. Daha sonrasında her zaman gibi A binasına gideceğim ama ee, M C S G'de abi ciddi anlamda şu anda, şu anda yani bugün, e, dün bu kadar yoktu. Şu anda o kadar kötü bir lag var ki ping. Bakın arkadaşlar, gö-, soldaki adamı görüyorsunuz, ışınlana ışınlana gidiyor eleman. Sonra neden ban yiyoruz? Yani e, sırf bu pingden dolayı çok ban yiyen tanıdıklarım var, bildiklerim var yani. Her sizin de bildikleriniz var. M-, M C S G e, serverlarına bakım yapmıyor. Ve sonra e, pingden dolayı böyle yok uçuyormuşuz gibi gözüküyor. Yok bilmem ne gibi. Yok havalarda süzülüyormuşuz gibi gözüküyor. E, ve bu yüzden de ban yiyoruz yani. Yani ben M C S G'yi çözemedim. E, resmen M C S G kendisi ban atıyor yani o e, şey yapıp. E, ben yani resmen çözemedim. M C S G'nin artık bunu bir e, halletmesi lazım. Bunu bir halletmesi lazım. Yeter yani. Ciddi anlamda yeter. E, bayağı bir yeter yani. E, neyse hemen hemen full demir set olduk yani. E, şu itemleri boşaltacağım. M C S G'de ciddi anlamda ping var arkadaşlar. Bu yüzden full kaçarak oynayacağım. Yoksa video çıkmıyor yani. E, normal girdim. E, şey yapıyorum. E, yani normal olarak e, yani bir oynayayım dedim abi ya. Ping o kadar çok ki. Yani ping o kadar çok ki. Ben böyle bir şey görmedim. Gel abi sen, bak bu adam bile beni şu anda belki kesebilir ama onda da ping vardır büyük ihtimalle. Ee, pingi kim daha iyi kullanırsa, bakın e, seti kötü olan bir adam bile yani e, bayağı bir canımı azalttı yani, görüyorsunuz full demir setim e, ve e, seti kötü olan adam bile yani üç kalbimi bıraktıysa kendi setimde birisi beni çok rahat bir şekilde kesecektir. Çok rahat bir şekilde beni keser yani. Ee, bu yüzden M C S G lütfen artık şu ping bıraksın yani. Ee, yani bir gitsin yeni bir sunucu açsın Türkiye'de, bilmem ne yapsın da düzelsin abi yani. O kadar e, Türk oyuncusu var yani M C S G'nin ve hala hiç e, kılını bile kıpırdatmıyor. Neyse. Ee, şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Daha yeni kalktım arkadaşlar, en fazla bir süre olmadı. Daha demin yani kahvaltı ettim. Daha yeni kahvaltı ettim. Şu anda saat beş mi altı mı ne? Ee, beş buçuk beş kırktı galiba en son baktığımda. Ee, geç kalktım yani çünkü gece geç yattım. Şuradaki chestleri falan alalım. Ee, umarım başkası gelmemiştir, almamıştır yani buradaki şeyleri. Chestleri ki adam var. Adam var. Seni keseceğim dostum maalesef ki. Evet, fall damage'deydi, fall damage'deydi. Evet, fall damage'den öl.
Hop. Tamamdır. İtemlerini alalım şöyle hızlı bir şekilde. Adamın canı azmış zaten. Ee, e, şunları şöyle şu kılıcı al abi. Baltayı al ya da baltayı kullanalım. Şunları atalım. Ee, şunu at, şunu at. Bazıları şey dedi arkadaşlar. E, çakmağı dedi ikiye al dedi. Ondan sonra şunu da at. E, çakmağı ikiye al dedi. Oltayı üçe, yayı dörde falan al diye çok yazan oldu. Yani ben bunu e, sizlere söyleyeyim. Yani herkesin bir alışma şeyi vardır. Yani benim alışma şeklimde e, böyle. E, ben yani bu tarz alıştım. Çakmağı alırsam da dörde alıyorum yani. Birazdan çakmak yapacağım. Göreceksiniz. Şuradan da zaten çakmak çıktı. Full demir set olduk zaten. Ee, şöyle yapalım. Benim arkadaşlar oynayış şeklim böyle. Ee, ben böyle alışmışım. Yani artık kötü mü alışmışım bilmiyorum ama ben böyle alışmışım. Ee, böyle oynuyorum. Ee, çakmağı ikiye alarak bir denemeye kalkıştım ve ciddi anlamda ikide bir yani oltayı alacağım diye elime çakmak falan almaya çalışıyorum yani. Bu yüzden de arkadaşlar ciddi sıkıntılar çektim ki çok zor, çok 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 zorlandım. Bu yüzden arkadaşlar hiç e, bir kere denedim, ondan sonra direktmen değiştirdim zaten. Çünkü bayağı bir e, zorlandım alışamadığımdan dolayı. Şuradaki itemleri almamış tam olarak galiba. E, adam daha yeni gelmiş büyük ihtimalle. Dışarıdaki chestleri alırken biz adamı yakaladık. E, şöyle gidelim. Bir fix yazalım. Fix. E, fix'in de pek fayda. Ping komutları falan çalışmıyor. Yani M C S G resmen bug, buglandı yani. Ciddi anlamda bug kralı oldu. Ee, ping var, bug var, hacker var. Hacker çok çok var. Yani bak, e, eğer ping normal olsun bak, ping olayı düzelsin. Hacker olsa da olur yani, ben artık ona da razıyım. Çünkü bak şöyle düşünün, e, hak vereceksiniz. Bazıları diyecek şimdi, aa hackerlar falan filan nasıl olur e, diyebilirsiniz. Ama bak şöyle düşündüğünüz zaman hak vereceksiniz. Ee, şimdi diyelim ping var. Ping olunca bakın, e, ben kötü setli bile adamı kesemiyordum neredeyse. Yani beni öldürecekti yani. Adam iyi oynasaydı, hep böyle ok falan atsaydı beni kesebilirdi. Ee, ping olduğundan dolayı adamı çok zor kestim yani. Ping böyle kılıç sonradan vuruyor, bilmem ne sonradan damage yiyorum, kat kat damage yiyorum. Böyle koşarken falan, e, böyle ben aslında ilerliyorum ama benim adamım aslında böyle kalıyor yani. O adam oradan vurabilir, ben kaçarken damage yiyebilirim. Eee Öyle olaylar başımıza gelebilir ama e, ping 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 olduğundan dolayı yani öyle olay her yani nasıl desem e, herkes tarafından yani kesilebilirsiniz ama e, ping düzelse ve hackerlar sadece olsa yani sadece hackerlar tarafından kesilirsiniz. Onu da zaten F N S oltayla falan çok rahat bir şekilde halledeceğinizi düşünüyorum.
Ee, bu yüzden e, lütfen düzelsin artık. Neyse arkadaşlar, şu anda like attığınızı hissediyorum. Ee, şu anda ben dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Siz like atın. Like atarak arkadaşlar e, videolarımı beğenmiş, e, ev, emeğime destek çıkmış olursunuz ve beni de sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, şimdiden attığınız için çok çok hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bu arada arkadaşlar İstanbul'da mı ne, e, bayağı bir böyle kar tatili falan oldu. Ee, ben şimdi benim nerede oturduğumu soracak olursanız, e, ben yani e, Bursa taraflarında oturuyorum. Bu arada bir tane adam gördüğüm gibime geldi ama e, adam değilmiş. E, ve bayağı bir kar yağdı yani. Bayağı bir kar yağdı. Burayı almışlar. E, ortaya doğru gidelim, adam keselim. E, bizde, bizde de kar yağıyordu. Bizim vali tam cimri çıktı abi. Bayağı bir kar yağıyor ama hiç tatil yapmıyordu. En sonunda bir gün tatil yaptı, cidden süper oldu bu. Ee, umarım size de tatil yaparlar eğer öyle bir durum varsa. Ee, <laughs> videomuza like atarak kar tatili olayını hızlandırabilirsiniz. <laughs> Neyse ortaya doğru gidelim. Adam var bu arada. Bir dakika. Şurada bir adam var. Adam var da o tepeye nasıl çıkabiliriz? Tepeye nereden çıkıyorduk? Buradan, diğer taraftandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle gideceğim. Ee, yo bir dakika ya. He, bu adam şeyde. Tamam tamam tamam. Bu adam şeyde. Şöyle gidelim de. Ee, ikinci kat başka bir adam daha var orada. Ee, team dedim. Adam bir team yaptım da. Ee, elmasımız var. Elmas. Ok dedi adam. Yeah. Yes. Yes dedim. Adama pek güvenmiyorum. Ee, bundan sonra yabancılara güvenmiyorum. Birisi de benimle team oldu. Ee, ve bana e, ciddi anlamda şey abi, ba- iyi gibi davrandı. Sonra bir tane altıma çakmak yaktı ve beni e, mahvetti arkadaşlar. Ee, Sir diyor, bilmem ne şeyler yazıyor ama ben pek bu adama güvenmiyorum. Yürek e, yeah. Ee, bu adama güvenmiyorum cidden. Şuradan bir çakmak yapalım. beşe al. Şunu da şöyle yap. Tamamdır. Bir elmas daha olsaydı süper olurdu. Ee, şu adamı kesebilirsek çok çok iyi olur. Aa, adam var. Hey hey hey. Ee, hey man. O bu adam saklanıyor abi ya. Nasıl bir şey bu ya? Bu adam saklanıyor. Ve ben de bunun yanına gideceğim şu anda.
Hop hop, adamın arkasına kaçacağım ben de. Ama bu adam abi full diamond, oh, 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 diamond kılıç. Diamond kılıç adam. Bana ok atıyor, bak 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 bak, hareketleri görüyor musunuz? Bana ok atıyor. Allah Allah, bak dediğim gibi güvenmiyorum arkadaşlar. Ee, adamın yanına bile gittik, adam bana e, karşılık verdi yani. Ve ben buradan kaçacağım. E, kaçmamın sebebi de e, o adamların ikisi kapışsın. E, Rap team dedim. Ee, bakalım team olacak mı? Team olur büyük ihtimalle. Ok falan der ama o da yani beni kesmeye çalışacaktır. Sadece bir e, normal olarak e, direktmen saldırmasını önleyeceğim onu yani böyle yap yapmakla beraber. Bu yüzden e, adama team dedim. Ee, hızlı bir şekilde şöyle etrafı dolaşalım. Belki diğer deathmatch falan e, başlatabiliriz. Belki başka bir adam daha vardır yalnız. Ee, o adamı kesebilirdim ama kesmedim bilerekten çünkü şuradaki chest abi. Ee, kesmedim bilerek çünkü adamla kapışsaydım e, bayağı bir canım azalırdı. Çünkü zaten ping var biliyorsunuz ki adam bana cidden vururdu yani. Ee, ve diğer adam da gelip beni e, clean up yapmaya çalışırdı yani, clean up yapardı yani. Bu yüzden pek riske atmak istemedim. Ee, kaçalım abi diğer doğru. dört kişi kaldı, iki izleyici var. Bu videonun kesinlikle çıkması lazım. Çünkü ben bu ping'e ciddi anlamda zorlaşıyor, zorlanıyorum yani. Ee, neredeyse videoda bir hiç adam kesmedik denilebilir ama e, lütfen hak verin arkadaşlar. Bugün M C S G'de çok ping var. Ee, modeme bir bunu eğer bu video çıkmazsa büyük ihtimalle e, modeme res atarım yani. Ee, ne kadar res atsam da hala ping olacağını zannediyorum çünkü e, M C S G'de bayağı bir ping var. Chest'ler yenilenmesine de az bir e, süre kaldı. Bu yüzden bayağı bir e, aslında chest'lerin yenilenmesi e, ş-, şey olacağını zannetmiyorum. Yani, e, chest'lerin yenileneceğini zannetmiyorum çünkü ortaya gider şimdi birisi chest'leri almak için. Diğeri de gidecektir illaki. Ve, e, iki, o diğeri onu kesip, e, chest'lerin yenilenmesini önleyebilir. Ve bu da benim için şahsen iyi olur ama, e, ne kadar iyi olur bilmiyorum. Aslında ben dağa çıkacağım. E, oradaki tier ikiyi alacağım. Belki oradan eğer şansıma elmas çıkarsa bir elmas kılıç yapabilirim. Orada çalışma masası da var biliyorsunuz ki. E, on sekiz yani bir dakika iki dakika falan kaldı yani. E, hızlı bir şekilde dağa çıkacağım. Oradaki tier ikiyi açacağım. Umarım, e, elmas çıkar. Pek ortada bir, bir gördüğünüz arkadaşlar yemeği bile yarım saatte yedi yani. Baya bir ping var. Hardcore ping var hem de, bir fix yazacağım. Ne kadar faydalı olacak hiçbir fikrim yok. Bakın abi fix yazdım, ışınlandı. Bildiğin öne doğru attırdı beni. Abi ben bu pingte bırak yani ikili dev, deri takım bile kesemem yani.
Ee, umarım sıkıntı olmaz. Umarım ping bizim lehimize olmaz. Umarım pingimiz, pingimiz onların lehine olur. Onlarda da ping olduğunu düşünüyorum. Yani M C S G kapsamlı ping ama onlar yani e, yabancı yani. O yüzden onların interneti cidden çok iyi. Bu yüzden onlarda ping ping pek fazla bir ping olduğunu zannetmiyorum. Bu yüzden e, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Bir elmasımız var, yedi tane de çubuğumuz var. Umarım chestler yenilenmez. Ee, yeni yenilense de şey olsa, mesela üç kişi herkes ortaya gitse, o üç kişi kapışsa ee, ve o geriye kalan kişinin altın elması golden apple olmasa yani ee, ve ben kazansam. <laughs> Oldu, adamlar gelsin buraya böyle domalsınlar. Neyse. Ee, bekliyoruz şu anda chestlerin yenilenmesini. Ee, otuz saniye kaldı. Ee, her an deathmatch. Evet, deathmatch başladı. Dediğim gibi chestler yenilenmeyecek arkadaşlar. Maalesef ki maalesef. Dediğim olay oldu yani. Ee, bakıyorum. Oo, diğer adamla. O bir baya baya bir hardcore durum yaşıyoruz şu anda ciddi anlamda. Ee, ne yapabilirim? Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hiç yay kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü cidden çok pingim var. Yani yayı adama ok atayım derken mesela ben şimdi orada sabit duracağım çünkü. Ve adam beni ok manyağına tutabilir. Ya da ben ok adam ileride görürüm. Ok atmaya çalışırım ve e, adam birden yani yanıma ışınlanıp pingten dolayı beni kesebilir. Bu yüzden arkadaşlar hiç fazla riske girmeyeceğim. Rap team dedim adama bir normal e, şey olarak. E, I don't have sword please. Adama e, bir şey yaptık. Please. Adam yanımızda doğdu. Bakalım altın elma e, umarım yememiştir yani. Ee, adam da bizi ok tutuyor ama ee, hadi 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 adam bak bize bak, pingten dolayı çok ok tı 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 tı. Evet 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 kestik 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 G G. Evet işte bu be. Evet arkadaşlar, beni beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum.